Merhaba, benim adım Elif. Size Prizma Bet'te oynamaya başladıktan sonra hayatımın nasıl değiştiğini anlatmak istiyorum. Önceden her gün sıradan bir işte çalışıyor, faturalarımı ödüyor ama her ay sonu hesabı kitabı yaparken bir şeyi fark ediyordum. Neredeyse hiç tasarrufum yoktu ve hayatım bir döngü içinde sıkışıp kalmıştı. Sonra bir arkadaşım Prizma Bet'ten bahsetti.
It was a hot summer's night.
İlk başta kumar oyunlarına olan ilgim nedeniyle kayıt oldum ama zamanla bu platformun bana çok daha fazlasını sunabileceğini keşfettim.
Lord, we couldn't close our eyes. It was a hot summer night.
İlk başta küçük bahislerle oynamaya başladım. Spor bahisleri, canlı kasino, poker.
Lord, we couldn't close our eyes.
Prizma Bet'te birçok seçenek vardı ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Slot oynarken büyük bir jackpot kazandım.
An old woman's shout gave us a fright.
Bu hayatımın dönüm noktasıydı.
She said, Willie didn't come back home last night.
Kazancımı doğru bir şekilde yönetmek ve tasarruf yapmak için yeni bir yol buldum.
No, no.
Prizma Bet'e üye olun. Prizma Bet sadece bir kumarhane değil, aynı zamanda bir topluluk.
Willie used to hang out in the hood, and some of them were up to no.
Benimle aynı deneyimleri paylaşan diğer oyuncularla iletişim kurma şansı buldum.
No, they told him if he did this job tonight,
Hepimiz birbirimize destek olduk ve bilgi paylaştık. Bu kazanç sayesinde hayatımın birçok yönü değişti.
he'd be a man, be all right.
Yatırımlar yapmaya başladım, işimi büyüttüm ve hayatımı daha fazla kontrol altında hissetmeye başladım.
His only sin was trying to belong.
Prizma Bet sadece kazancımı artırmama yardımcı olmakla kalmadı, aynı zamanda daha fazla insanın hikayesini paylaşma fırsatı verdi.
But oh, that night it all went wrong. Yeah, let me tell you, Willie was a good boy.
Şimdi size bu hikayemi anlatma fırsatım olduğu için minnettarım.
He was a constant source of joy.
Harika işler yapmanın tek yolu, yaptığınız şeyi sevmektir.
Yes, he was.